Herkese merhaba. Sabah kahvaltısına şöyle ekmek kızartması yapıyorum. Bir buçuk ekmek bayatlanmış ekmeğim vardı. Onu değerlendirmek istedim. Kesinlikle ekmeklerimizi çöpe atmayalım, ziyan etmeyelim. Hemen şöyle dilimledim ekmeğimizi. Kesinlikle ters taraftan dilimleyelim. Yani yüzün yüz tarafından dilimlemeyelim. Paramparça olarak ekmeğimiz. Ters tarafından dilimleyelim güzelce. Şöyle güzelce dilimlediğimiz ekmekleri ince ince dilimleyelim ki içi hamur falan olmasın. Şöyle güzel bir şekilde dilimledik. Hemen sosunu hazırlayalım. Şöyle bir adet yumurta, iki kaşık yoğurt, şöyle göz kararı süt, şöyle bir yemek kaşığının yarısı salça, şöyle toz biber, pul biber, tuz. Şöyle güzelce ekledik. Güzelce çırpalım. Biraz da sıvı yağ ekledik. Güzelce harcımızı çırpalım. Şöyle ekmeklerimizi batıralım çatal yardımıyla. Yağlı kağıdınız varsa kullanabilirsiniz. Şöyle iki tepsi oldu. İki parça, iki üç parça kaldı. Onları da ziyan etmek istemedim. Onları da tepsime dizdim. Şöyle hemen fırınımıza sürelim. on dakika içerisinde hazır oluyor zaten. Gördüğünüz gibi çok lezzetli bir ekmek kızartmamız oldu. Şöyle şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.